Bu Emko hakkında da bir video çekelim. Ee, birçok kişinin aklına bazı sorular var. Şimdi bu cihazı da biraz anlatalım. Artısı, eksisi, avantajı, dezavantajı nedir gösterelim. Şimdi burada gördüğünüz Emko E S M otuz yedi yirmi iki on off modeli. Ben içini açıp baktım. S S R'li cihaz değil, S S R bağlı değil. Şimdi S S R nedir, ne işe yarar? Onu bir anlatalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi on off modunda ısı çok aşağılara düşmekte. Isıtmaya başladığı zaman da, e, çoğunuzun gördüğü işte otuz sekiz sıfır, otuz sekiz buçukları, kimisi otuz dokuz kırkları gördüğünü söylüyor. Bir ısı dalgalanması yaşayan bir cihaz. Yani ısıyı çok sabit tutamıyor. Bu cihazı şöyle basıyoruz. Pit kontrol modunda kullanabilirsiniz. Şu P O'yu bir yaptığınızda bu cihaz artık pit kontrol modundadır. Ayarını da gösterelim. Şu T iki, iki saniye ısı vur, iki saniye bırak anlamında. Yani bu nedir? Demin anlattığım on-off cihazdaki gibi, yani bu cihazda da pit kontrol modunda kullanmadığınızda ısı otuz yedi nokta iki üçlere kadar düşer. Rezistans bir başlar ısıtmaya. otuz yedi nokta yediyi görene kadar hiç bırakmaksızın çalışır. Şu anda ısı çok düştüğü için, e, sürekli çalışıyor. Şu gördüğünüz kırmızı düğme ısıtma vurduğunu gösterir. otuz yedi nokta yediyi gördüğünde rezistansı kapatır ama yaklaşık otuz saniye veya bir dakika boyunca rezistans ısındığı için kapatmasına rağmen kendi bünyesindeki ısıyı makineye yaymaya devam eder. Bu yüzden dolayıdır ki, e, ayarladığınız otuz yedi nokta yedinin üzerlerinde bir sayılar görürsünüz. Şimdi bunun S S R'li modelinin farkını söyleyeyim. Ee, orada S S R bunu aç kapat yapan cihaz değildir. Buradaki kontaktörün yükünü alan bir cihazdır. S S R röle olarak satılır. Ee, şimdi on-off modunda bunu şu anda bakın pit kontrolünü ayarladım. Biraz sonra kısa kısa vurmaya başlayacak. Bunun için de kontaktör çok uzun süre vur bırak vur bırak derken en son yapışma yapar. Ayırmaz, ısıtıcıyı kapatmaz. Bu sıcaklık otuz, otuz dokuz, kırk, ellilere kadar çıktığını söyleyenler var. Bir zaman sonra eğer siz farkına varıp bu makineyi kapatmazsanız, görüyorsunuz ısı kesik kesik vurmaya başladı. Siz farkına varıp kapatmazsanız Allah korusun yangına kadar gidiyor bunun sonucu. Yani ben kimseye bir şey söylemek istemiyorum ama on-off cihazı bir makineye takmanın bir mantığı yok. Şimdi buradaki kişiyi ben suçlamıyorum.
E, firma ticari prensibini bilemem. Ben kendi yaptığım makinalara S S R'li cihaz koydum. İşin ilginci, on-off cihazla S S R'li Emko arasında bir lira bile fark yok. İnternet sitelerine bakabilirsiniz. S S R'li cihazı aldığınızda sadece ekstradan yüz yirmi yüz otuz lira civarında bir S S R röle ücreti vermek durumundasınız. Ama bakın S S R modda gördüğünüz gibi ısı otuz yedi nokta yedide durur. En fazla otuz yedi nokta altıya düştüğünde ısı devreye girer. Biliyorsunuz kuluçka makinaları çok aşırı dalgalanmalı ısıyı sevmez. Sabit bir ısı ister. Burada diyeceğim, yani kullanacağınız zaman Emko'nun S S R'li modelini alın. Hem ısınız sabit dursun hem de bu tür yangın tehlikelerinden uzak durun. Ben burada kimseyi suçlamıyorum. Konu hakkında çok fazla ötede beride soru soruluyor. Bunun açıklamasını yapıyorum. Başka sormak istediğiniz varsa, eee, videonun altına soru olarak yazabilirsiniz.